Ne oluyor burada?
Baran bir şey yok. Biz işle ilgili
Cevahir Bey'le yalnız konuşacağız. Sabiha Hanım. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Amacın ne?
Çok basit. İş yapmak. Ben para yatırırım. Yatırdığımın karşılığını da alırım. Her ne durumda olursa olsun alırım. Eğer alamazsam da hesabını sorarım. İş hayatı hata kabul etmez bilirsin.
Seni daha önce uyardım. Sabiha Hanım benim ailemden. Ona uzanan el, Karabeylere uzanmış sayılır. O yüzden bir derdin varsa benimle konuşacaksın, benimle halledeceksin. Seninle ilgili aklımda çok soru var Cevahir. Mesela Sabiha Hanım'la neden bu kadar uğraştın? Görünmeyen bir sebep var sanki. Belki de asıl hedefim benim. Hı?
Durumu kişiselleştiriyorsun Karabey. Benim hedefim ne şu ne de bu. Benim tek bir amacım var. O da iş yapmak. İş dünyası acımasız. Sabiha Hanım da büyük bir hata yaptı. Ben de cezasını kesiyorum.
Senin lügatındaki iş dünyasıyla bizimki farklı. Bizim dünyamızda mertlik vardır. Ha, rekabet vardır. Ama dürüsttür. Namusludur. Kimse kimsenin malına el uzatmaz.
Baran. Annemi emniyete götürdüler.
Neden? Ne oldu?
Ha, bilmiyorum.
Tamam, sakin ol. Anlarız şimdi.
Hastanedeki organ nakilleriyle ilgili soruşturma başlatılmış. Onunla ilgili muhtemelen.
Tamam, ben bütün avukatları yönlendireceğim. Merak etme. Abi sen Dilan'ı eve götür.
Hadi.
Sohbetimiz yarım kaldı. Ben hiçbir iş yarım bırakmayı sevmem. Yine görüşeceğiz.
Görüşeceğiz Karabey. Görüşeceğiz.
Sağ ol Gül ama içmeyeceğim. Yapma böyle, zaten bir şey yemedin. En azından bir yudum al bebeğin için.
Kızım, bak Baran da Fırat da gittiler. Hem avukatlarımız da yanlarında kızım. Sen bir sakinleş, rahatla.
Ya bir şey olursa?
Bir şey olmayacak, korkma.
Hani sen de gitseydin keşke annemin yanına.
Sabiha Hanım sizin yanınızda kalmamı istiyor.
İnternet kaynıyor. Her yer bu hastanedeki organ kaçakçılığı haberleriyle dolu.
Annem.
Kötü bir şey demedik ki. Hepsi iftira zaten. Sabiha Hanım muteber bir iş kadını. Ne işi olur kaçakçılıkla falan.
Kızım, bak bütün olanların iftira olduğu çok belli. Annenin bugüne kadar yaptıkları, bütün ticari faaliyetleri ortada yavrum.
Evet yenge. Yani böyle iddialar varken soruşturma açılması çok normal. Ama illaki aklanacaktır Sabiha Hanım. Merak etme, için rahat olsun.
Tabii kızım. Annenin suçunun olmadığını anlayacaklar. Sen içini ferah tut.
Aklansa ne fayda? Adı karıştı bir kere. Karabey adı da çıkacak yok yere. Düşmanımızla ne iş yaptığı belli olmayan kadının başımıza açtığı derde bak sen.
Ana.
Ana yapma.
Kudret baba. Ben emniyete annemin yanına gitmek istiyorum.
Kızım olmaz öyle şey. Bekleyeceğiz.
Ya duramıyorum ki, bekleyemiyorum.
Gebe haline ne yapacaksın oralarda?
Ya yenge, biz seni götürürüz götürmesine de abim duysa çok kızar bize.
Anne. Anne. Çok teşekkür ederim.